Belki sezon sonuna kadar devam etme durumu dahi olsa <clears throat> belki önümüzdeki sezon değişecek. O da bir ihtimal.
Ya ben çok ihtimal vermiyorum.
Ben de.
İnsan kendi taraftarına işkence çektirir mi ya? Niye sezon sonuna kadar
Ya
Yok, sezon sonuna
Peki
devam etmesin ki?
kadar kalmaz da.
o zaman size de soralım. Şimdi Kenan Koçak ismini siz ne söyleyeceksiniz? Serdar bırakır mı görevini?
Şimdi <clears throat> Volkan çok güzel söyledi yayından önce. Sezon başı boşta mıydı? Ya yani niye birisinin denediğini alıyorsun? Hoca scoutluğu yok mu Fenerbahçe'de?
var. Çok net biliyorum var.
Yani illa bilinen bir hoca mı olsun, bir yerin aldığı bir hoca mı olsun, orada tutturmuş mu olsun? Ya hoca scoutluğu bir şey vardır abi. Teknik adam scoutluğu vardır. Dünyada büyük kulüplerde bu yaygındır. Özellikle Portekiz'de, efendime söyleyeyim, Almanya'da bunlar çok yaygındır. Sonuçta hoca scoutluğu maaşı da pahalı bir maaş değil. Belki de vardır. Ama dinlenmiyordur tabii.
Var abi, yurt dışından bir firmayla çalışıyor. Ben çok net biliyorum. Hatta ilk geldiği gün şöyle ifade edeyim. Abdullah Avcı çıkıyor bütün şeylerde. Yapılan scouting'de yani işte büyük takıma uygun futbol vesaire bir sürü şimdi parametre var.
Evet.
Ben tabii hepsine hakim değilim ama yani başkanın ifadesi bu. Ya her yaptırdığımız şeyde çalışmada Abdullah Hoca çıkıyor diyor. Hatta Fenerbahçe'nin gündemine de geldi Koku'dan sonra,
Evet.
Evet,
Evet.
hatırlayın.
Evet.
gelmişti.
O dönem olmamıştı. Sonradan ikinci kez Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra olacak denildi. Beşiktaş'tan çok kötü ayrıldığı için Fenerbahçe cesaret edemedi. Açık ve net konuşalım. Hani çok kötü bir
Sezon geçirdi.
denemeydi, serüvendi Beşiktaş serüveni. Fenerbahçe ona cesaret edemedi. Erol Hoca oldu. Ama yani var. O scouting dediğin şeyi çok net yaptırıyor Ali Bey. Onu biliyorum.
O zaman belki de Kenan Hoca da o sisteme takıldı.
Bence öyle. Bence öyle.
Ama işte ben de şunu söyleyeyim.
Muhtemelen.
Hani başka yok mudur? Hani alınan birini mi almak? Ben TFF'nin yerinde olsa bırakma.
Ama iyi bir hocaysan zaten görevindesindir çok.
Ya Emre'yi tutsaydın o zaman ya.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeyim. Ben Türkiye Futbol Federasyonu yerinde olsam bırakmam.
Emre'yi niye tutmadın?
Adam gider, o ayrı. Şimdi Kenan Hoca giderse Kuntz ciddi sıkıntı yaşar.
Ben ona ihtimal vermiyorum.
Tabii işin o boyutu çok
Önemli bir
Çok zor,
ayrı.
ayağı çünkü.
çok zor.
O yapının önemli bir
Şöyle bir süreçte
Bırakmaz mı?
ayağıdır Kenan Hoca.
ben bırakmaz.
Neye ihtimal vermiyorsun?
Ya sonuçta milli takım şey var yani bu Fenerbahçe bir kulüpte görev alması daha farklı boyuta gelir bence.
Bırakmaz diyorsun.
Ben şu an öyle bir şeyin <clears throat> olacağını düşünmüyorum yani.
Bırakırsa tepki de olabilir. Nevzat Dündar, sen ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Ya şimdi Kenan Koçak ismi belki Stefan Kuntz'la beraber Türkiye'de duyurmaya başlandı ama ben 2018'de Hamit Altıntop'la bir röportaj yaptım 17 Ekim 2018 Milliyet Gazetesi için. İşte ona yani gelecek vaat eden teknik adamlar hani nasıl bakıyorsun diye sorduğumda Bana Kenan Koçak'ın ismini söylemişti.
O sırada hangi takımdaydı?
Hannover yanlış.
Hannover değil mi?
Hannover değil, bir önceki.
Şimdi ona da baktım.
Sandhausen galiba.
Sen daha yalnız şöyle bir şey var.
Çünkü o dönemler ben de bir Skype yaptım onunla.
Yani 2016 şöyle. 2016-2018 Sandhausen'da hocalık yapıyor. Şimdi kariyerine baktığımızda Kayseri doğumlu, 40 yaşında, Almanya'da, Avusturya'da alt düzey takımlarda oynamış.
Evet.
Kariyeri futbolculuk anlamında çok bilinen bir isim değil. Hocalığında ise işte Mannheim Türkspor, Mannheim, yine bir Mannheim var, Sandhausen, Hannover.
Hannover var.
Bir Hannover'le 2019-2021. Şimdi belki hani çok böyle bilinen, popüler bir isim gibi gelmeyebilir ama Almanya'da etkisi olan biriymiş demek ki. Yani 2018'de bundan 3 sene önce, 3 hatta 3,5 sene önce Hamit Altıntop'la röportaj yaptığında ki Hamit Altıntop'un portföyünü biliyorsunuz, yani ilişki ağını biliyorsunuz.
Bilene. Almanya'da. Tabii.
Hamit Altıntop bana, belki Milliyet Gazetesi'nin arşivde duruyor, Kenan Koçak ismini 3,5 sene önce söylemiş. Yani bugün Stefan Kuntz'un yardımcı olması, ki Hamit o zaman milli takımda falan görevi de yok bu arada.
Doğru.
Yani düşünsenize 3,5 sene önce Hamit Altıntop'un hiçbir görevi yok.
Ama bu oyuncu bunu bahsediyor bunun isminden.
Orada bana Kenan Koçak ismini söylüyor. Aradan 3 yıl geçiyor. O Hamit Altıntop'un bana söylediği Kenan Koçak önce milli takıma yardımcı antrenör oluyor. Daha sonra da şimdi Fenerbahçe için ismi geçiyor. Belli ki özellikle Almanya doğumlu ya da işte Almanya orijinli oyuncular üzerinde çok fazla etkisi var. Oraya, o pazarı da açılmak lazım. Şimdi Fenerbahçe scouting'den bahsetti ama bazı şeyleri doğru yapıyor. Yani Uzak Doğu projesi olsun, işte kimin getirilmesi, işte Zalai transferi vesaire.
Evet.
Orada da bazı oyuncular takip ediliyor.
Ha, o şey doğru bir
Onlara ayrıca geliriz.
O da doğru işti.
strateji.
Yaptığı doğru işti.
Bu stratejinin bir sonraki ayağı belli ki gurbetçi ayağı olacak. Yani Almanya ciddi bir potansiyel var.
Çok.
Bu arada bunun sebebini de söyle.
Çok fazlası.
6+5'e kadar giden, düşecek olan yabancı sayısı.
Tabii o bir
Evet.
Yani.
süreç, o bir süreç. Yani bunu sadece günlük günü kurtarayım, işte Mesut'u mutlu edeyim diye bir hoca tercihi değil.
Ya öyle bir şey olur mu?
Yani Fenerbahçe çok bilinçli bir tercihte bulunuyor. Bugüne kadar ben Pereira konusunda sadece Pereira üzerine yıkmanın ihaleyi doğru olmadığını söylüyordum ki hala o noktadayım. Ben Fenerbahçe'nin maçlarına baktığımda en azından bir aksiyon görüyorum. Fenerbahçe bir şeyler yapıyor. Fenerbahçe maçlarında bir tempo var ve bir hikaye var. Ben diğer büyük takımların, Galatasaray'ın puan kaybettiği ya da Beşiktaş'ın haftalarca kaybettiği maçlarda hiç varlık gösterememesine karşın Fenerbahçe maçlarında Fenerbahçe hep şanssız taraf. Yani Pereira'nın Allah aşkına 40 küsür, 43 metreden kaleci gol yiyor ya. Yani nasıl olacak? Yani bunu hazırlasan böyle bir senaryo olmaz.
Doğru.
O futbolcu kaç kere o golü atacak? Gustavo kaç kere böyle basit hata yapacak? Ya da Berke nasıl böyle bir dalgınlık yaşayacak?
Konya maçında inanılmaz bir golle başlıyor.
İzleyicilerimiz ne düşünüyor onu da soralım Kenan Koçak ismiyle ilgili.
Volkan değil mi?
Gelen yorumlara bakıyorum. İşte Löw isteği çok var. İsmail Kartal yazan var.
Şimdi bak bunun devamı olabilir bu. Ama şimdi Kenan Hoca tamam milli takımda kabul etti de kulüp takımında ikinci adamlığı ben kabul edeceğini zannetmiyorum. Şimdi Joachim Löw konusu geçmişte de yani ilk başta bu ayrılacağı belli olduktan sonra Erol Hoca'nın gündeme gelmişti Emre Belözoğlu'ndan önce.
Evet.
Ama Löw'ün ifadesi şuydu: ben bir sene çalışmayacağım, tatil yapacağım.
Evet.
Bu nedenle de bir resmi boyutta diyelim bir görüşme olmamıştı. Ama şunu ifade edeyim. Löw mutlaka Ali Koç'un kafasında olan isimlerden bir tanesi. Tabii bu arada yani Fenerbahçe başkanından bahsediyoruz. Şimdi sadece bir kişiye odaklanıp onunla gitmez. Yani
Tabii ki, tabii ki.
Mutlaka vardır çalışması.
mutlaka 4-5 kanaldan Brezilya'sı da dahil olmak üzere. Alex de Souza'yı da katıyorum bu işin içine.
Serdar.
Brezilya'sı da dahil olmak üzere birçok konuda birçok futbol adamıyla önemli isimle temas halinde bulunuyordur. Bu gayet normal. Ama
Serdar'a iyi haberi verdin Alex de Souza da var listede diye.
bunu haber yaptık zaten canım.
Ya sonunda illaki gelecek.
Ama o altlardadır.
Bunu haber de yaptık.
Şimdi değildir ama gelecektir sonuçta.
Ha, bugün olmaz dediğin gibi, bugün olmaz.
Yani çünkü bu süreç sıkıntılı bir süreç.
Bir sene sonra olur, 2 sene sonra.
Şu an gelecek hocanın da işi kolay değil.
Şimdi bir de Alex konusu şöyle sıkıntı.
Eğer gelecekse, şu an tabii ki bir hocası var Fenerbahçe takımının.
Haziran ayında tecrübesi yok deyip Emre Belözoğlu'nu gönderip Ocak'ta Alex'i getirmek
Evet.
Ya.
bayağı yönetimi bayağı zor duruma düşürür. Biraz o boyutu da var işin. Ama Löw konusu mutlaka bir proje olarak düşünüyordur. Ama ben tekrar edeyim, eğer Kenan Hoca olursa, hani sezon sonuna kadar Kenan Hoca, sezon sonunda Löw ve Kenan Hoca.
Öyle bir şey Kenan Hoca
Yok.
Ben Kenan Hoca'nın kabul edeceğini zannetmiyorum.
kabul etmez diyorsun.
Aynen. Aynen öyle. Ben de sana katılıyorum.
Zaten ondaki o potansiyel, yani bakın sadece Kenan Hoca üzerinde bir lobiden bahsetmiyoruz. Onda o potansiyeli birileri görmüşler ve geliyor diyorlar. 3,5 sene önce yazmışız zaten. Yani 3,5 sene önce Hamit Altıntop bana diyor ki Kenan Koçak diyor ya, başka bir hocanın ismini vermiyor. Kenan Koçak gelecek diyor. Yani Türk futbolunun geleceği o.
Şimdi bu arada
Ben Kenan Hoca'nın bir ikinci adam ya da bir işte ne bileyim sonrasında böyle bir plan olacağını düşünmüyorum. Sadece beni kaygılandıran şöyle bir nokta var Melike. Şimdi Kenan Hoca evet, yani diğer hani tercih sebebini çok şey yapmıyorum. Yani burada Mesut faktörüdür, şudur budur da belki de etkili olmuş olabilir ama Kenan Hoca zaten çok özel bir isim.
Hı hı.
Yani bugün artık Beşiktaş'ta da Serdar birazdan değinecek. Artık kulüpler belli ki genç, işte bilime önem veren, gelişime açık oyuncularla diyaloğu en azından bu yeni kuşak
Evet.
nesli yakalayabilen diyelim.
oyuncu grubuyla iletişim kurabilecek profilde hocalar arıyorlar. Kenan Hoca bunu karşılayabilecek bir isim.
Şimdi Slaven Bilic demiş Ayhan Dündar. Slaven Bilic henüz bitmiş değil ama değil mi ya? Olmadı, olmayacak diyemiyorsun.
Şimdi bu bak bu Ahmet Selim'in istihbaratı. Bir kere en başta bunu söyleyelim.
Evet.
Ama şimdi mesela bana mesaj geliyor. Ben açık ve net söyleyeyim.
Nereden?
Bir yerden geliyor. <laughs> Şeyden, göklerden.
İstihbarat.
Şöyle söyleyeyim.
Yurt içi mi yurt dışı mı?
Olay ciddi yani.
Bilic mi?
Hayır, Kenan Hoca olayı ciddi. Yani Ahmet'in istihbaratı boş değilmiş yani onu ifade edeyim. Hakikaten kardeşimin de burada hakkını vereyim.
Peki milli takım işini nasıl çözecek?
Abi onu bilemem
İkisini bir arada götürür.
Ya burada
yani.
Ama ona izin verirler mi?
olay ciddi derken Fenerbahçe'nin ciddi anlamda bu konuda
Federasyon.
Evet.
girişimi var demek istiyor.
Evet.
Yani federasyon.
Yani Kenan Hoca tarafı netleşmiş gibi söylemiyor.
Ben kesin bir şey ifade kullanmam ki Ahmet de kullanmadı.
Sadece bu çalışma var.
Ama bu durum vuku bulmuş yani. Bu gerçekten ciddi bir olay. Tabii ki
Federasyon tarafından çözülmesi, hani kabul edilmesi lazım.
Türkiye'de bugün böyle deriz. Yarın Nihat Başkan der ki ya kardeşim ben bu adamı yeni getirdim.
Değişir.
Başka adam mı bulamadınız? Ali Bey de tamam o zaman der, çekilir.
İkisini bir arada götürebilir mi? Bu da